Vittoria, "Korumamız geliyor," dedi. Langdon başını kaldırıp yan taraftaki çim kaplı alandan ön kapıya doğru aceleyle yürüyen İsviçreli muhafıza baktı. Muhafız onları görünce durdu. Sanki halüsinasyon gördüğünü düşünüyormuş gibi onlara bakıyordu. Tek bir kelime etmeden başka tarafa yöneldi ve telsiz telefonunu çıkardı. Görünüşe bakılırsa ondan istenilen şeye inanamıyordu. Koruma telefonun diğer ucundaki kişiyle aceleyle konuşuyordu. Langdon karşı taraftan gelen kızgın bağırışı anlayamıyordu. Ama mesajı çok açıktı. Koruma durgunlaştı. Telsiz telefonu kaldırdı ve dönüp hoşnutsuzlukla onlara baktı. Koruma onları binanın içine götürürken tek bir kelime konuşulmadı. Dört çelik kapıdan, iki geçme anahtarlı kapıdan, bir merdiven boşluğundan geçip şifreli iki küçük klavyesi olan bir salona girdiler. İleri teknoloji elektronik kapı dizilerinden geçerek geniş meşe bir çift kanatlı kapının dışındaki uzun koridorun sonuna vardılar. Koruma durup tekrar onlara baktı ve söylenerek duvardaki metal kutuya doğru yürüdü. Kutunun kilidini açtı, içine uzandı ve bir kod tuşladı. Önlerindeki kapılar vızıldadı ve sabit kilit dili açıldı. Koruma ilk kez konuşarak onlara döndü. Arşivler bu kapının ardında. Size buraya kadar eşlik etmem ve başka bir iş hakkında talimat almam için geri dönmem emredildi. Vittoria, "Gidiyor musunuz?" diye sordu. İsviçreli muhafızların gizli arşivlere girme izni yok. Komutanım doğrudan Camerlengo'dan emir aldığı için burada bulunuyorsunuz. Ama dışarı nasıl çıkacağız? Tek yönlü güvenlik. Zorluk çekmeyeceksiniz. Tüm konuşma bu kadardı. Koruma topukları üzerinde döndü ve koridorda ilerledi. Vittoria bir takım yorumlarda bulundu ama Langdon duymadı. Dikkatini önünde duran ikiz kapıya yöneltmişti. Ardında ne gibi sırların olduğunu merak ediyordu. Camerlengo Carlo Ventresca az zamanı olduğunu bildiği halde yavaş yavaş yürüyordu. Açılış duasını yapmadan önce düşüncelerini toparlamak için yalnız kalmaya ihtiyacı vardı. Çok fazla şey oluyordu. Kuzey kanadında tek başına yürürken son 15 günün mücadelesinin ağırlığını kemiklerinde hissediyordu. Kutsal görevlerini harfi harfine uygulamıştı. Vatikan geleneklerine göre Papa'nın ölümünden sonra Camerlengo parmaklarını Papa'nın şah damarına yerleştirip nefesini dinleyerek ve sonra Papa'nın ismini 3 kez söyleyerek vadesinin dolduğunu şahsen doğrulamıştı. Kanuna göre otopsi yapılmıyordu. Sonra Papa'nın yatak odasını mühürlemiş, papalığa ait balıkçı yüzüğünü yok etmiş, kurşun mühürler yapmak için kullanılan kalıbı parçalamış ve cenaze törenini düzenlemişti. Bunlar yapıldıktan sonra kardinaller toplantısı hazırlıklarına başlamıştı.
Kardinaller toplantısı, diye düşündü. Son engel. Hristiyan alemindeki en eski geleneklerden biriydi. Günümüzde kardinaller toplantısının sonucu genellikle başlamadan önce bilindiği için yöntemin modası geçmiş olduğu söyleniyordu. Seçimden çok bir gösteriydi. Fakat Camerlengo bunun sadece bilgi eksikliğinden kaynaklandığını biliyordu. Kardinaller toplantısı bir seçim değildi. Bu eski ve mistik bir güç transferiydi. Ebedi bir gelenekti. Gizlilik, katlanmış kağıt parçaları, oy pusulalarının yakılışı, eski kimyasalların karışımı, duman işaretleri. Camerlengo 13. Gregory revaklarından yaklaşırken Kardinal Mortati'nin paniğe kapılıp kapılmadığını merak etti. Mortati elbette Preferiti'nin kaybolduğunu fark etmişti. Onlar olmadan oylama bütün gece devam edebilirdi. Camerlengo, Mortati'nin büyük seçmen olarak atanması iyi bir tercihti, diye kendi kendine inandırdı. Özgür düşünceli bir adamdı ve aklından geçenleri söyleyebiliyordu. Bu gece kardinaller toplantısının bir lidere her zamankinden daha çok ihtiyacı olacaktı. Camerlengo papalık merdivenlerinin en üstüne çıktığında hayatının uçurumunda duruyormuş gibi hissetti. Buradan bile aşağıdaki Sistine Şapeli'ne gelen faaliyet gürültülerini, 165 kardinalin endişeli konuşmalarını duyabiliyordu. 161 kardinal, diye düzeltti. Bir an için Camerlengo cehenneme doğru dikine düştüğünü, insanların bağırdığını, alevlerin onu yuttuğunu, gökyüzünden taş ve kan yağdığını düşledi. Ve sonra derin bir sessizlik. Çocuk uyandığında cennetteydi. Etrafındaki her şey beyazdı. Işık göz kamaştırıcı ve berraktı. Bazıları 10 yaşında bir çocuğun cenneti anlayamayacağını söylese de genç Carlo Ventresca cenneti çok iyi anlıyordu. Şu anda cennetteydi. Başka nerede olacaktı? Yeryüzündeki kısa ömründe Tanrı'nın haşmetini hissetmişti. Gürültülü borulu orglar, yüksek kubbeler, şarkıda yükselen sesler, vitray, parıldayan bronz ve altın. Carlo'nun annesi Maria onu her gün ekmek ve şarap ayinine götürüyordu. Kilise Carlo'nun eviydi. Carlo, "Neden her gün Kudas'a geliyoruz?" diye sordu. Aslında hiç de umrunda değildi. Annesi, "Çünkü Tanrı'ya geleceğime söz verdim," diye cevapladı. Ve Tanrı'ya verilen söz, sözlerin en önemlisidir. Tanrı'ya verdiğin sözden asla dönme. Carlo, Tanrı'ya verdiği sözden asla dönmeyeceğine annesine söz verdi. Annesini dünyadaki her şeyden daha çok seviyordu. Annesi onun kutsal meleğiydi. Annesi bundan hiç hoşlanmasa da bazen ona Maria Benedetta, yani Kutsal Meryem diyordu. Annesi dua ederken yanında diz çökerek teninin tatlı kokusunu içine çekiyor ve tesbih çekerken çıkardığı mırıltıları dinliyordu.
Yüce Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için dua et, şimdi ve ölüm saatimizde. Babasının o doğmadan önce öldüğünü bilen Carlo, "Babam nerede?" diye sorardı. Annesi her zaman, "Artık senin baban Tanrı," diye cevap verirdi. "Sen kilisenin çocuğusun." Carlo bundan hoşlanırdı. Annesi, "Ne zaman korkarsan," derdi, "artık babanın Tanrı olduğunu hatırla. Seni gözetecek ve sonsuza dek koruyacak. Tanrı'nın senin için büyük planları var Carlo." Çocuk onun haklı olduğunu biliyordu. Şimdiden Tanrı'yı iliklerinde hissediyordu. Kan. Gökyüzünden yağan kan. Sessizlik, sonra cennet. Onun cenneti. Carlo göz kamaştırıcı ışıklar söndüğünde aslında Santa Clara Hastanesi'ndeki yoğun bakım ünitesinde olduğunu öğrendi. Carlo annesiyle birlikte katıldığı Kudas'ın yapıldığı şapele teröristlerin attığı bombadan sağ kurtulan tek kişiydi. Carlo'nun annesi dahil 37 kişi ölmüştü. Gazeteler Carlo'nun kurtuluşundan Aziz Francis mucizesi olarak söz etmişlerdi. Carlo bilinmeyen bir nedenden ötürü patlamadan sadece saniyeler önce annesinin yanından ayrılmış ve Aziz Francis'in hikayesini anlatan bir goblene bakmak için korumalı bir nişin içine girmişti. Beni oraya Tanrı çağırdı diye karar verdi. Beni kurtarmak istedi. Carlo acıdan sayıklıyordu. Kilisenin sırasına diz çökmüş, ona öpücük gönderen annesini hala görebiliyordu. Sonra sarsıcı bir gürültüyle hoş kokulu teni ondan ayrılıyordu. Hala insanlığın kötülüğünü yaşıyordu. Kan aşağı doğru yağıyordu. Annesinin kanı. Kutsal Meryem'in. Annesi ona, Tanrı seni sonsuza dek gözetecek ve koruyacak demişti. Ama Tanrı şimdi neredeydi? Sonra sanki annesinin inancının sözlü bir göstergesi gibi bir papaz hastaneye gelmişti. Bu bir piskopostu. Carlo için dua etti. Aziz Francis mucizesi. Carlo iyileştiğinde piskopos onu başkanlık ettiği katedrale bağlı küçük bir manastıra yerleştirdi. Carlo keşişlerle birlikte yaşadı ve ders verdi. Hatta yeni koruyucusunun papaz yardımcısı oldu. Piskopos Carlo'nun devlet okuluna girmesini önerdi ama Carlo reddetti. Yeni evinden daha fazla memnun olamazdı. Artık gerçekten Tanrı'nın evinde yaşadığını biliyordu. Carlo her gece annesi için dua etti. Tanrı'nın beni kurtarmasının bir sebebi vardı diye düşünüyordu. Sebep ne?
Carlo 16 yaşına geldiğinde İtalyan kanunlarına göre 2 yıl yedek subaylık eğitimi alması gerekiyordu. Piskopos, Carlo'ya eğer ilahiyat fakültesine girerse bu görevden muaf tutulacağını söyledi. Carlo papazı ilahiyat fakültesine girmeyi planladığını ama önce kötülüğü anlaması gerektiğini söyledi. Piskopos anlamadı. Carlo eğer hayatını kilisede kötülükle savaşarak geçirecekse önce onu anlaması gerektiğini söyledi. Kötülüğü anlamak için ordudan daha iyi bir yer düşünemiyordu. Ordu silah ve bomba kullanıyordu. Kutsal annemi bir bomba öldürdü. Piskopos onu bu fikrinden caydırmaya çalıştı ama Carlo kararını vermişti. Piskopos, "Dikkatli ol evladım," demişti ve geri döndüğünde kilisenin seni beklediğini unutma. Carlo'nun 2 yıllık askerlik hizmeti korkunçtu. Carlo'nun gençliği sessizlik ve düşünceyle geçmişti. Ama orduda düşünmek için sessizlik yoktu. Sonsuz bir gürültü vardı. Her yerde kocaman makineler vardı. Bir an bile huzur yoktu. Askerler haftada bir gün kışlalarda Kudas'a gitseler de Carlo asker arkadaşlarının hiçbirinde Tanrı'nın varlığını hissedememişti. Akılları Tanrı'yı anlayamayacak kadar karışıktı. Carlo yeni hayatından nefret ediyordu ve eve dönmek istiyordu. Ama sonuna kadar gitmeye kararlıydı. Henüz kötülüğü anlamamıştı. Silah kullanmayı reddetti. Bu yüzden ordu ona tıbbi helikopter kullanmayı öğretti. Carlo sesten ve gürültüden nefret ediyordu ama en azından bu onun gökyüzünde uçmasını ve cennetteki annesine daha yakın olmasını sağlıyordu. Pilotluk eğitiminin paraşütle atlamayı da içerdiğini öğrendiğinde Carlo korkmuştu ama başka seçeneği yoktu. Tanrı beni korur diye düşündü. Carlo'nun ilk paraşüt atlayışı hayatındaki en keyifli fiziksel deneyimdi. Tanrı ile uçmak gibiydi. Carlo'ya yetmiyordu. Sessizlik, süzülüş, yeryüzünün üstünde beyaz bulutlar arasında annesinin yüzünü görmek. Tanrı'nın senin için planları var Carlo. Carlo askerden döndükten sonra ilahiyat fakültesine girmişti. Bu 23 yıl önceydi. Şimdi ise Camerlengo Carlo Ventresca papalık merdivenlerinden inerken onu bu olağanüstü dönüm noktasına getiren olaylar zincirini anlamaya çalışıyordu. Tüm korkuları geride bırak, dedi kendi kendine ve bu akşamı Tanrı'ya ada. Artık Sistine Şapeli'nin 4 İsviçreli muhafız tarafından beklenen bronz kapısını görebiliyordu. Muhafızlar sürgüyü çekerek kapıyı açtılar. İçerideki tüm başlar döndü. Camerlengo önündeki siyah cübbelere ve kırmızı kuşaklara baktı. Tanrı'nın onun için yaptığı planı anladı. Kilisenin kaderi onun elindeydi. Camerlengo istavroz çıkartarak eşikten adımını attı.
BBC muhabiri Gunther Glick, San Pietro Meydanı'nın doğu ucundaki BBC yayın istasyonu karavanında oturmuş terlerken kendisine görevi veren editöre küfür ediyordu. Glick'in aylık ilk haberi en büyük övgüleri, yani zengin, ustaca, güvenilir gibi övgüleri aldığı halde şimdi Vatikan şehrinde Papa nöbeti tutuyordu. Kendine BBC için haber yapmanın British Tatler için asparagas haber uydurmaktan çok daha fazla saygınlık kazandırdığını hatırladı. Ama yine de onun habercilikten anladığı bu değildi. Glick'in görevi basitti. Onur kıracak kadar basitti. Bir grup yaşlı hıyarın <laughs> gelecek hıyarbaşını seçmelerini bekleyecek. Sonra da dışarı çıkıp arka plandaki Vatikan'ın önünde 15 saniyelik canlı yayın kaydını yapacaktı. Muhteşem! Glick, BBC'nin hala bu değersiz olayı çekmek için muhabirlerini dışarı gönderdiğine inanmıyordu. Bu akşam Amerikan kanalları burada görünmüyorlar. Elbette hayır. Çünkü adamlar bu işin doğrusunu yapıyorlardı. CNN'i seyrediyor, özetini çıkartıyor, sonra da kendi canlı haberlerini mavi bir ekran önünde çekerek gerçek görüntülü filmin üstüne bindiriyorlardı. Hatta MSNBC, stüdyonun içinde rüzgar ve yağmur makineleri kullanarak çekime gerçeklik katıyorlardı. Seyirciler artık gerçeği değil, eğlenceyi istiyorlardı. Glick ön camdan dışarı bakınca morali daha da bozuldu. Önünde yükselen görkemli Vatikan şehri, aklına koyunca insanların neleri başarabileceğini hatırlatıyordu. Yüksek sesle, "Ben hayatımda neyi başardım?" diye düşündü. Hiçbir şey. Arkasından gelen bir kadın sesi, "Öyleyse vazgeç," dedi. Glick yerinde sıçradı. Yalnız olmadığını neredeyse unutmuştu. Kameramanı Chinita Macri'nin oturduğu arka koltuğa döndü. Kadın sessizce gözlüklerini parlatıyordu. Daima gözlüklerini parlatırdı. Chinita Afrika Amerikalı terimini tercih etse de siyahiydi, biraz topluydu ve cin gibi akıllıydı. Ayrıca bunu unutmanıza asla izin vermezdi. Garip bir kadındı ama Glick ondan hoşlanıyordu. Ve elbette Glick onun arkadaşlığından faydalanabilirdi. Chinita, "Sorun nedir Gans?" diye sordu. "Burada ne yapıyoruz?" Gözlüklerini parlatmaya devam etti. "Heyecanlı bir olaya tanıklık ediyoruz." Yaşlı adamların karanlık bir yere kilitlenmeleri heyecanlı mı? Cehenneme gideceğini biliyorsun değil mi? Zaten oradayım. Anlatsana. Annesi gibi konuşuyordu. Ardımda bir iz bırakmak istiyorum. British Tatler'a yazdın. Evet ama ses getirecek bir şey değildi. Aa, hadi yapma. Kraliçenin uzaylılarla olan gizli seks hayatıyla ilgili çığır açıcı bir makale yazdığını duydum. Teşekkürler.
Baksana, işler düzeliyor. Bu akşam ilk 15 saniyelik televizyon tarihini yazacaksın. Glick homurdandı. Haber spikerini şimdiden duyabiliyordu. Teşekkürler Ganser, harika bir haberdi. Ardından haber spikeri gözlerini devirecek ve hava durumuna geçecekti. Haber spikerliğini denemeliydim. Macri kahkaha attı. <laughs> Hiç deneyimin olmadan mı? <laughs> Ve bu sakalla mı? Unut gitsin. Glick parmaklarını çenesindeki kızılımsı tüylerin arasında gezdirdi. Beni daha zeki gösterdiğini düşünüyorum. Karavanın mobil telefonu çalarak Glick'i bir başka hayal kırıklığından kurtardı. Birden ümitlenerek, "Belki de editörler arıyordur," dedi. "Yeni bir canlı çekim istiyor olabilirler mi sence?" <laughs> Bu hikaye için mi? Macri güldü. Hayal kurmaya devam et. Glick telefona çıkarabildiği en iyi haber spikeri sesiyle cevap verdi. Ganser Glick, BBC, Vatikan Şehri. Hattaki adam ağır bir Arap aksanıyla konuşuyordu. Dikkatle dinleyin, dedi. Hayatınızı değiştirmek üzereyim.